Herkese merhabalar dostlarım. Umarım sağlığınız saatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka borsa sabahından herkese günaydın dostlar. Öncelikle güzel bir video ile yine karşınızda olacağım. Kordsa'nın bilançosu geldi. Bilanço analizi serimize hız kesmeden devam ediyoruz dostlar. Ve ben de böyle önemli şirketlerin bilançosu geldikçe videolarını çekmeye ve sizlere aktarmaya devam edeceğim. Ama videoyu geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım dostlar. Bunlar oldukça önemli ve sadece ve sadece 5 saniyenizi alacak detaylar. Yani 5 saniye içerisinde videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz dostlar. Bunlar gerçekten de kanal için oldukça önemli. Bir kişiden ne olur demeyin. O yüzden videoyu başlamadan hemen bu beğeni abone işini halledelim dostlar. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Şimdi gelelim Kordsa'nın hemen bilançosunun analizini yapalım dostlar. Öncelikle 6 aylık bakıyoruz. 6 aylık baktığımız zaman bakın satışlar 10 milyardan 14 milyara çıkmış. %45 artmış. Brüt kar 1.4 milyardan 2.2 milyara çıkmış. %53 artmış. Esas faaliyet karı 477 milyondan 579 milyona çıkmış. %21 artmış. FAVÖK'te 809 milyondan 1.1 milyara çıkmış. %39 artmış dostlarım. Aslında 6 aylık baktığımız zaman bir büyüme olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu büyüme ne yazık ki yeterli değil. Enflasyonun %100 olduğu bir ortamda. Bu arada ben enflasyonu TÜİK'e göre değil ENAG'a göre alıyorum. Bilginiz olsun dostlar. Yani işte TÜİK'e göre fena durmuyor falan diye yorum atarsanız bu şekilde dipnotu da söylemiş olalım. Şimdi büyümeler ne dedik? Enflasyona göre yetersiz. Bunlardan kaynaklı olarak da bu bilanço şu anda büyüme olarak yeterli düzeyde değil dostlarım. Tabii ki büyümesi iyi bir şey ama yeterli değil. Bunu söylemeye çalışıyorum. Onun dışında net dönem karı negatif. Bakın bu hiç iç açıcı değil. Eksi 49 milyondan eksi 8 milyona, yani bir iyileşme var ama bakın burada dediğim gibi negatif kalmaya devam etmiş. Bu anlamda olumlu olduğunu düşünmüyorum. Çeyreklik bazlı baktığımız zaman bakımı bilançoya. Şimdi hemen burada beklentilerle paralel olarak da değerlendirmesini yapacağız. Aracı kurum beklentisine baktığımız zaman bakın satış 7,5 milyar bekleniyormuş. 7,5 milyar gelmiş. Tam beklentide olduğu gibi gelmiş. Çeyreklik bazda bakın 5 milyardan 7,5 milyar TL çıkmış satışlar. %50 civarında bir artış var. Ama burada her zaman diyoruz ki biz satıştan ziyade burada brüt karın FAVÖK'ün artması lazım. Hemen FAVÖK'e bakıyoruz. FAVÖK beklentimiz kaçtı? 661 milyon. Kaç gelmiş? 441 milyon. Mesela bakın Satış büyümesi beklentiler gibi gelmiş ama FAVÖK ne yazık ki istenilen düzeyde gelmemiş, oldukça da düşük gelmiş beklentilere göre. Bu anlamda Kordsa ne yazık ki beklentileri karşılayamamış diye yorumlayabiliriz. Zaten son çeyrek net kar negatif. Bu da yine olumlu değil. Kaç bekleniyormuş? Eksi 27 milyon. Eksi 41 milyon gelmiş. Yani bu da yine beklentilere göre kötü gelmiş dostlarım. FAVÖK ve net kar anlamında beklentileri karşılayamadığı gibi zaten büyümeler de iyi değildi. Bu arada FAVÖK'te bakın 378 441, yani %20 civarında bir burada artış var. Satış artışı FAVÖK artışına göre daha fazla. Bu tabii ki istenilmeyen bir durum. Nitekim bakın FK anlamında da bakın hemen şöyle nereden bakabiliriz? Piyasa çarpanını açalım. Bakın şirket FK anlamında da en pahalı dönemlerini yaşıyor dostlar. Hemen şöyle hatta yıllık bazda açalım bakın. Yıllık dedim. Şu anda bakın ta 2016'ya kadar gittik. Şimdi FK'ya bakacak olursak mesela FK şuradaki, tamam dostlar, bakın FK Borsa gibi bir şirketi sürekli olarak bakın 12, 20, bak en kötü 23, 24'ü görmüş. Ama şurada gerçi 30'lar var. O da 2021 senesinin başları. Burada bakın şu ana baktığımız zaman bakın son bir senedir inanılmaz yüksek FK'larla fiyatlanıyor. Yani bakın 10, <clears throat> taş çalsın 30'a gelen FK'lar bir anda bakın 40, 90, 100'leri görmüş bir ara bakın şuralarda. Yani demek istediğim şu dostlarım, bakın burada bakın 113'ler falan var. Şu anda Kordsa'nın net kar anlamında gidişatı iyi gözükmüyor dostlar. Özellikle bakın şuradan 2023'ün sonlarından itibaren başlamış bu. Çok ciddi sıkıntıda olduğunu söyleyebiliriz şirketin. Nitekim fiyat hareketlerine de bakacağız birazdan. TL bazlı çok fazla da kıpırdama olmamış bu şirkette. Bakın FDF ve gene normal düzeyde ilerliyor. Ama FK çok kötü gidiyor dostlar. Bu anlamda sıkıntılı olduğunu düşünüyorum. Şimdi bir de şeye bakacağız bu arada. Hemen onu da es geçmeyelim. Nakit akışları. Nakit akışları da oldukça önemli. Bu arada yıllık bazlı baktığımız zaman bakın FAVÖK yani 2022'nin ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek burayla hala aynı seviyelerde, biz büyümesini gelişmesini istiyoruz. Net borçta bakın sürekli bir artış var. Net faaliyet karı bakın bu da şirketin öz karıdır aslında. Burada da yine bakın yıllık bazda büyüme yok, tam tersine gerileme var. Net kar bakın yerlerde sürünüyor. Bu anlamda hiç iyi durumda değil. Hatta şöyle bakacak olursak bakın.
2017 seviyelerine gerilemiş net kar yıllık bazda. Bu oldukça kötü tabii ki. Satışlara baktığımız zaman satışlarda hiçbir sıkıntı yok. Ama zaten ben söylüyorum dostlar, bakın satışlar <clears throat> ilk girdi olduğu için burada büyümesi tabii ki önemli. Ama buna göre maliyetin kısılmış mı? Ondan sonra marjlar artmış mı? Bunların önemi daha çok artıyor. Bunlarda ne yazık ki Kordsa başarılı olarak gözükmüyor şimdilik. Onun dışında bakın çeyreklik serbest nakit akışları son çeyrekte bakın negatif gelmiş. Çeyreklik bakıyorum. Eksi 352 milyon aynen milyar diyecektim bir an. Eksi 352 milyon. Geçen sene ne kadarmış bakın bu? 192 milyon. Yani burada çok ciddi bir gerileme var. Hatta bakın 3. çeyrekte geçen sene 2.2 milyar TL'ymiş. Yıllık bazda baktığımız anda bakın 1.3 milyar TL olduğunu görüyoruz. Yıllık bazda bir sıkıntı yok ama çeyreklik bazda bakın ne yazık ki sonuç çeyrektir. Negatif, negatif, negatif. Bu anlamda hiç olumlu değil Korsa'nın nakit akışları. Evet. Bilançomuz pek parlak değil dostlar ne yazık ki. Çoğu bilançoda olduğu gibi. Hemen grafikte bakalım. Şimdi Korsa'nın öncelikle endeks bazlı grafiğine bakmak istiyorum. Bakın buraya baktığımız zaman şirketin 2022 Haziran ayından itibaren süregelen, bir şurada bakın 2023 Ocak, böyle bir düşen trendimiz mevcut. Bu trend hala yukarı yönlü kırılabilmiş durumda değil. Bunlardan kaynaklı olarak da şirket hala yükselen trendi sağlayamadı. Yani Kordsa alalım mı diye bir soru soran yatırımcılar için şu anda bakın almanın ben mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü neden? Şirkete ciddi bir ivme kaybı var. Endekse göre bir kere ivme kaybı var. Yani mesela böyle bir şirket almak yerine gidip BIST 100'den herhangi bir şirket alınabilir. Kordsa BIST 100'de mi? Hatırlamıyorum ama yani BIST 100 değil BIST 30 da alınabilir yani. Endekse göre değerlendirip ona göre almak her zaman mantıklıdır diye düşünüyorum ben. Bakın burada Kordsa ne yazık ki endekse göre şu anda iyi durumda gözükmüyor. Bunlardan dolayı endeksin getirisinin daha fazla olabileceğini düşünüyorum. Tabii bu yukarı kırılırsa durumlar değişir. Onu da belirtelim. Bir de TL bazlı grafiğine bakalım Korsa'nın. Bu da oldukça önemli. Bakın baktığımız zaman bakın 2022, hatta aylık bazlı bakalım. Bakın 2022, hatta bakın şöyle zirveyi çizersek 2022 Aralık ayından itibaren bu zirveyi bir türlü yukarı kıramadığını görüyoruz. Yani 2022 Aralık ayından itibaren aynı fiyatlarda gidiyor şirket. Bu tabii ki de olumsuz dostlarım. Kordsa bu anlamda ne yazık ki 2 seneden beri neredeyse sınıfta kalmış. Bakın durduğu yerde duruyor. Ne zaman gider? Burada mesela aylık bazı 102,5'un üzerinde kapanış.
Bunları görürsek mesela daha mantıklı olabilir. Çünkü haftalık olarak da bakın daha önce üzerinde kalmış. Daha sonra tutunamamış. Zorlamış ama yani bir türlü üstünde tutunamıyor dostlar. O yüzden aylık bazı yukarılarda kalması daha mantıklı olabilir. Burada korsanın tabi bilançolarını takip edeceğiz. Mesela aylık bazı kapanış beklerseniz bazen yanılabilirsiniz. Yani yanılabilirsiniz derken ipin ucunu kaçırabilirsiniz. Burada günlük bazı kapanışlar bakılabilir 102,5 üzeri. Daha sonra alırsınız. Baktığınız aşağıda kapatıyor. Stop yaparsınız. Bu şekilde bir yatırım tarzı olabilir. Mesela bakın şurada çıkmış. Bir gün daha kapatsaymış pozisyon alınabilirmiş. Mesela şurada çıkmış. Şurada 103 gerçi. Bakın burada çıkmış. Burada çıkmış. Şurada alınabilirmiş. Daha sonra bakın burada stop. Daha sonra tekrar iki kere stop yaptıracakmış burada size. Bu tabii ki istenilmeyen bir durum ama her zaman diyoruz yani bir hissede bağlı kalmayın. Portföyü çeşitlendirin dostlar. Bakın burada da gördüğünüz gibi 102,5 önemli bir direnç seviyesi. Bunun bir türlü üzerine çıkamamış kalıcı olarak. O yüzden şirkette çok ciddi bir fiyat durgunlaşması var. Ne yazık ki böyle. Evet dostlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur dostlar. Böyle önemli şirketlerin bilançoları gelmeye devam edecek. Ve bir de dostlar çok fazla özenen radar videolarımız var. O radar videoları da bilançolar bitince çekebiliriz ya da sizin belirlediğiniz bir skala var mı ona göre de bakabiliriz dostlar. Bu şekilde radar videoları da yakın zamanda gelecek. Bunu da söylemiş olalım. Evet dostlarım, kendinize iyi bakın diyorum dostlar. Hoşça